Selam.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş geldin Sebahattin abi.
Ta ne yaptın? Nasılsın? Hoş buldun, sağ ol. Yine geçmiş olsun.
Bak Mahmut'u ne kadar sevdiği belliymiş, görüyor musun?
Ha, sen ya tabii ya. Ne demek yani öyle
He.
Eski, eski arkadaşlar.
öyle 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 şey olur mu?
Yıllardan beri.
Zaten soruyor güzel seyircileri.
Öyle.
E, Sebahattin abinin hayvanı var, işi var. Bizim gibi aylık adam mı?
Hanımın da işi var. Hanım, hanım işte doğru da hanım hiç boş kalmıyor yani.
Yani.
Evet.
Ha, hanım da işi var, gücü var.
Efendim.
Evet.
İki de, iki tane çocuk var başında.
Evet, evet.
He, çocuklar ne yapıyor Sebahattin abi?
Alarm sizin alarm.
Çocuklar ne yapıyor?
Geç kalıyor.
Çocuklar iyi. Hanım da çok kız yapıyor öyle.
İyi.
Alarmımız geç kalıyor.
Niye? Dinlemiyor mu?
Dinlemeyi değil, çok geziyor, çok, çok geziyor.
Mahmut mu? Tamam. Mahmut. Sen röntgene gidecekmişsin.
Ya.
Okullar da başlasın bu.
Evet, yürüyeyim.
Pazar çoraplarımı gel.
Çorabı giyme, bırak ya.
Ya biraz uzun, tamam mı? Uzun oldu çünkü.
Bu arada söyleyeyim, YouTuber'ım ben.
Ya dün akşam biraz, biraz ağrım oldu işte.
Ya bırak şu işleri.
Sen hangi köydensin?
Onun için dün biraz...
Ya.
Ha.
<laughs>
Evet.
Ben yapamam.
Herkese göre değil.
Bizim gibi iki zeytin, iki peynir mi yapacağız?
Evet arkadaşlar, ben röntgen çekilmeye gidiyorum.
He.
Görüşürüz.
Ben gelmeme gerek yok herhalde. Bu adam sağlam adam.
Ya, öyle diyor.
Ben bugün eve gidebilirim canım.
Bir, bir yumurta, iki tane zeytin.
Nasıl gelmez hep küçükler bizim.
Yeter.
Mahmut, ne yaptın aşağıda şimdi?
Aşağıda gittim, film çektiler.
Hı.
Tomografi filmi çeken bir kadın vardı.
Hı hı.
O röntgen çekindim de tomografi çeken kadın gördü beni, doktor.
Hı. Hı hı.
Nasılsın şimdi dedi, iyi misin dedi. Vallahi karnım ağrımıyor dedim, karnım işte diye biraz dedim. O da geçer dedi.
Hı. Hı. İyi, Allah razı olsun.
O, o doktor sordu. O doktor sordu işte.
Sağ olsun Sebahattin abi de.
Evet. Sebahattin Usta da gelmiş.
Arkadaşını e, ziyarete gelmiş.
Arkadaşım da gelmiş.
Allah razı olsun.
Evet. Hastalık zor ya. Bir karın ağrısıyla ya.
Ya tabii mi? Ne oldum demeyeceğim tabii canım.
Vallahi öyle. Şimdi
Sen Kurgan'dan bir şeyler alacak mısın?
Yok ben bir şey almıyorum. Ben bir tane ekmek etmeye geldim buraya.
He.
ha.
Doktor gelsin bakalım. Şey olursa beraber döneriz geri.
Doktor.
Yok ben şimdi şeye gideceğim, aşağısı daha sonra gideceğim.
Yavaş yavaş. E?
O kadar buluştuk gidersen, minibüsten minibüsten gideceğim de.
Hı.
Yok.
Yok be, ben gırgırımı gettim buraya.
Arabası.
He.
Şey,
Bir bakayım.
bir karın ağrısı geldi.
Adamın parasını verdim. Ayıp bir şey.
Ayıp olur.
Doğru. İnsan,
Benim bir, benim bir huyum var. Kimse hiçbir şey yapmak istemem.
Ayıp olur. Ayıp olur.
He.
Ayıp olur.
insan insan her zaman lazım olur.
Tabii.
Tabii ya tabii. Ne demek?
İnsan korkuyor, gırgırlı insan taşımıyor da artık ceza da var.
Gördü şimdi oradan geldi.
Şeyi görmedin mi? Dünyada kazayı gördün mü?
Gördü.
He, Ünye'den sonra şey zaten ölümler çoğaldı gırgırla.
Yedi kişi ölmüşler. Yedi kişi. Yedi kişi ölmüşler. Dört kişi ölmüş.
Düğüne giderlermiş. Güle oynuyor. Bay bay yapıyorlar.
Vallahi ölüm makinesi ya. Resmen yani ölüm makinesi.
Bir de güle oynuyor, bay bay yapıyorlar arkadaş. Adam direksiyon hakimiyetini kaybetmiş.
O çok kötü bu.
Çok kötü.
Ya yavaş gitmek gerekiyor. O kadar.
Yok yok, direksiyon hakimiyetini kaybetmiş adam. Yavaşlığından ilgisi yok.
Hızlı işte.
Yavaş gidiyor adam, gördün mü ya? Çekim yapıyorlar ya.
Mahmut, sen orada mıydın?
Ha?
Adam mesela
Bu vade bitti.
sözün bittiği yer orası oldu.
Bazen bir
Gene de hız yani.
adamlar güle oynuyor, düğüne gidiyorlardı. Ya. Bay bay yapıyor parçacıkta. Böyle.
Yavrum ya.
Ne kadar üzüldüm valla. Hepsi dördüne. Adam direksiyon hakimiyetine, adam bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Oradan mı kayıp oldu? Nasıl oldu işte? Böyle yapıyor adam, büyüyor. Gülerken böyle yaptı.
O zaten kendini bir kaybettim, onu da onu kendini toplayamıyor.
Toparlayamaz.
O ben biliyorum o esası.
Ha.
O bir şartı o da kendini toplayamıyor.
Toparlayamaz.
Allah'ım kimseye yaşatmasın kaza bela. Çok kötü.
Tabii.
Kaza çok kötü. Hiç kimseye yaşatmasın.
O da kim düşmanıma dahil ben.
Ama burada hiç yola gidecek düzgün bir insan yok. Her bir pat pat çoluğu çocuğun elinde.
Ya sen ne diyorsun?
Çarşılarda bir fız bir fız ki görsen.
Ya.
Tabii. Çok fazla.
Hele çocuklar çok genç çocuklar.
Ha.
Evet.
Taksi gibi kullanıyorlar. Ama
Yeni
Sen toplu gelmeyince bir sonuç almayacak herhalde.
he he he.
yeni yeni mutlu, pat pat patlar çıkmış.
Nasıl lan?
Mesela yağmur var. Ondan sonra Asya var. Daha da eşekler çıkmış.
Yine pahalıdır.
Yani
Mahmut sen şimdi bu arabayı ver de yeni modadan alsana. Nasıl olsa öyle de harcayayım böyle de harcayayım.
ne yapacağım ben ya? Bana arabamın adı lazım değil daha yok.
Canım, çok çocuk için canı iyi mi?
Hı. Yok be.
Çok çocuk için canı iyi.
Değmez.
Hiç hiç.
Değmez. Yani muade diyen ben aynı. Ben muade diyen aynı.
Hiç çok çocuğuna değmez.
Bon buldum, bon harca diye. Hiç
Doğru diyor.
Ama şöyle bir şey Sebahattin abi, böyle yerde insana para lazım oluyor.
kendin diye zehirleme diye. Ya kıyıda paran olacak.
Bak e, kenarında olacak ama böyle günlerde, kötü günlerimizde bize para lazım. Bize çok çocuk bakmayacak. Herkesin bir yuvası var, herkesin bir geçimi var.
Tabii ya tabii.
Bir şey deme şansımız var mı?
Ya sen kendine ayarlı yine oğlum.
Ben Allah'tan diyorum ki kirada değiliz bari çol çocuk. Gene de gözünün içine bak hele geride ne var diye. Ama o kime bağlı? Babaya bağlı.
Tabii.
He. Ne var etme.
Vallahi beni dinlese, Mahmut beni dinlemiş olsun. İnan ki biz hiçbir şey dallık çekmeyeceğiz.
Ben biz, ya bizim dallımız mı var sizin?
Kesinlikle çekmeyeceğiz. Benim, benim için var, senin için yok.
Ne, ne dallın var?
Benim her sıkıntım var. Benim için her sıkıntı var.
Sen hiçbir dallın yok. Var mı dallı bunun? Yok.
O nereden bilecek sen evin içini?
Ha?
Sebahattin abi sen evin içini bilemez ki.
Sana da evin içinde bir dallık yok ki. Ne, niye başarı var?
Benim için var. Sen beni dinlesen olay bitmiştir.
Ya neymiş dallığı söylemiyor ki.
Söylenecek bir şey yok. Söylenecek yer var, söylenmeyecek yer var.
Hiç dallığımız yok.
Her neyse artık ya.
Ha.
Canını sıkma.
Cenaze takmak ya.
Şöyle söyleyeyim en kısasını. Bugün başımızda bir cenaze, bir şey olmuş olsa e, ne yapabilir senin için?
on beş yirmi milyar para gitti cenaze parası.
Var mı?
O kadar para buluyorsa Allah Allah.
Yok bulu değil mi?
yirmi milyar, otuz milyar.
Var mı var mı?
Allah Allah. O kadar para bulamayacağım ben. Belli olur mu?
Kaçınarak konuşmayacaksın.
Belli olur mu? Allah Allah.
Sen sırcısın.
He?
Sen sırcısın. Senin meydanda hiçbir şeyin yok benim için.
Nasıl?
Ortada bir şey yok.
Nasıl ortada ya? Ortaya ya oraya beş verdim, oraya üç verdim, oraya iki verdim, geriye Allah Allah.
Değil. Niye benim haberim yok?
Oraya şimdi anlamıyorsun ki.
Neden benim haberim yok? Be- beraber değil miyiz biz bu?
Şimdi anlamıyorsun ki. Sen şimdi ben şimdi sen onu anlamıyorsun.
Ayrımcılık yapıyorsun.
Ben şimdi oraya üç, on borcum varsa oraya üç verirsem sen diyorsun ki niye vermedin hepsini? İşte onu yarını düşüneceksin.
Var mı yarına?
Ha?
Var mı yarına?
Ya olmasa yarın düşüneceksin işte.
Şey adresini söyle. Ben o zaman içim rahatlasın.
Adresi nerede biliyor musun? Tekirdağ'da.
İşte böyle de. Ters konuş.
Kenan, Kenan gitti mi la?
Satarım Tekirdağ'da evi, o kadar. Nere?
Mahmut.
Kenan geldi mi?
Kenan şeyde gurbetten çalışan geldi.
Çık gurbetten geldi mi? Dört gün kaldı.
Ha.
Ne?
Sıcak onlar bir yanıyormuş. Bir oranın toprağı alev alev insanı yakıyormuş.
Sıcak, sıcak. Sıcakta çalışılmazmış. On birinci de gitmesi gerekiyormuş. Anladın mı? On birinci de gitmesi gerekiyor.
Neyse görmüş oldu.
Mustafa'nın Mustafa'nın oğlu da da üçten sonra çalışırlarmış gündüz. Mustafa ile işte, üçten oğlu.
De onuncu kata çıkıyormuşsun, seni fa falat bağlarlarmış beline. Orada düşüp öldüğün zaman adamı çöpe atarlarmış.
Ya.
Adresi olmayan bir yer. Türkiye benzemiyor oraya dış ülkeler.
Evet, evet.
Bizim adam sıkıntıya gelir mi? Gelmez.
Hangi adam? Ne, Kenan sıkıntıya gelmez.
Benim maşallah odunları odunları kesti.
Hı.
Ana büyüdüler
Hı.
O ev, o evin üstünde gördüğün hep kesti işte.
büyüdüler. Ama maşallah.
Hı.
Çalışıyor çocuk maşallah.
Mahmut şu bizim evin önündeki odunları da kestirelim la.
Çocuk çalışıyor.
Oraya ben getirdim, gerisini de sen yaptır.
Hasta çocuk ya o adam çalışmıyor hasta.
He, iyi bari.
Ana dermiş, dedem bana hiçbir şey demiyordu.
Ana.
Annenden bana bağırıyordu.
Ah.
Hı.
Ya bana bağırmıyor. Ya Sabahattin bir yerde diyor hata bir şey yapar diye. Sorumlu
Ee, Arif abiyi de çok görmemek gerekiyor. Onun da kafasında birikintileri var.
Tabii ya.
E, şimdi belli bir yaştan sonra da kafa laf götürmüyor.
Götürmüyor, götürmüyor.
Çocuklar yanlış yapmayabilir. Çok iyi olabilir. İşte o ses, yüksek ses.
Elin çoklandan iyi yine ya. Elin çoklandan iyi.
Tabii canım.
Ne iyi?
Sen çok güzel torun yetiştirdin.
Yani öyle bir şey var.
Allah razı olsun.
Ha.
Sen zaten cennete gidersin. O iki çocuğun yüzünden gideceğim bak.
Ha.
Öyle iki kuruşuna, üç kuruşuna çocuk bakılmaz. Senin nasıl evlat baktığını, çocuk baktığını, sevgisini verdiğini sende gördüm ben.
Doğru diyor. Ha.
Ben hiç ben bağırmam, çığırmam, hiç.
Ben neden biliyor musun?
on liram olsa on lirayı yediyorum bunlara. Öyle bir adetim var ya.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Sebahattin abi şöyle bir şey.
Sen, sen yediriyorsun.
Sene biz kaç seneden beri beraberiz? İki sene mi? Üç sene mi? Seni ondan beri tanıyorum. Mahmut'a da onu söyledim. Yalan desin burada. Sen deyin maaşı aldığın zaman bir gidiyorsun markete. E, beraber gittik geldik. Çocuklara eline kartı veriyorsun. Bizimki olsa hayatta vermez. O araba, o pazar arabası gırtlağına kadar dolu.
Ben hiçbir şey yapmam.
Geride para kalacak mı kalmayacak mı demiyorsun.
Ben ha, ben kartı hanıma da veririm. Ben, ben kart tutmam ki hiç. Gidin işinizi görün derim ya.
Yok, ben kartın rengini görmedim.
Benim
Bizde de var da vermez o.
Ya sen ya, sen karşılarını görsene de sen bir lafı on kere sokar, şey, söylüyorsun.
benim karnım beni
On kere.
bak
Verirsen söylemeyeceğim.
benim alacağım para belli.
Ya bırak şimdi ya.
Bak.
Hı.
Ben mi bilmiyorum.
O göre ayın o sonuna kadar maaşı
Adama sen yemeğe para da vermem bana.
Ben ne yapacağım parayı?
Ha bak şimdi.
Yok sen bana vermiş olsan ben ne yaparım?
Ne yapacağım? Abi para sizden para vermem bana.
Neyse sen bana versen ben de sana karşılığını böylece veririm tıkır tıkır. Neyse konuyu bitir Mahmut.
Tamam. Tamam. Karşılığını verirsen tamam.
Bu kırmızı kartı verirsin bana artık bu saatten sonra.
İyi ver, iyi ver. <laughs> Karşılığını vereceğim.
Sebahattin abi bu kadar olamıyorlar. Neyse.
ben hayvanları gidiyorum oğlum oraya.
<laughs> He?
Ben hayvanlara gidiyorum ya.
Ha.
Ben hayvanlardan bile hayır alıyorum. Ha.
Bu bana verip de hayır almıyor.
Ya ben hayvanlardan bile hayır alıyorum.
Hizmetini yapan benim.
Bana Necati on yedi milyar maaş alıyor. on yedi milyar ay başına gelmiyor. Kat, yine karttan yiyor. Vallahi öyle. on yedi milyar maaşı adama yetmiyor bak. İki kişi, iki kişi.
Ben ne yapıyorum? Ben altın var sekiz.
Sana da yetmez. Sen de on yedi milyar alsın.
Ben sekiz lira para alıyorum. Ben
Ha?
Se- Sebahattin
sekiz lira para.
on sekiz lira.
abi sizden çok iyi.
Yo, on lirası gidiyor zaten ki ya.
Ha.
Tahsil denen şeyde gidiyor.
Ha biliyorum biliyorum. Bir şey kalmadı ki onda.
Ben de dört taksitim kaldı.
Tamam bitmiş.
Bilsem mi? Daha dört ay var.
He.
Dört ay ne olacak ya? Dört ay su gibi gelir. Ne oldu ki? otuz, altmış, yüz yirmi gün mü? Yok. yüz yirmi gün.
Yüz
Sen çok iyi yaptın biliyor musun? Bu saatten sonra hiçbir şey alınmaz.
Şimdi o, o para gene biter.
Sen kafan çalışıyor.
O para biter.
Sıkıntı çekiyorsun ama
O para biter ki. O para
Hı?
biter de bitmiyor.
gene
Kenarında bir şey olmazdı. Sen orada değerlendirdin şeyi.
tabii ne demek? Onu bu parayı alamam ya.
Bizim gibi değil siz ya.
Bitir. Ne olacak ya?
Biz fas fakir.
Kaç para borcum var? Altı, altı, on iki, yirmi sekiz milyar.
yirmi sekiz milyar ya.
Çok para değil aslında.
yirmi sekiz milyar var. yirmi sekiz milyar.
Fındık olsaydı
Ya fındığa güvendi ama onu.
Şimdi para, borcun silinmiş olsa ne kadar maaşın genelde?
şimdi biterdi.
on altı bin sekiz yüz lira ya.
He, çok da sayılmaz.
on yedi bindi.
Çok bir para değil ya.
Yani şey de öyle diyor benim de.
Yani. Allah bereket versin.
Şu, hiç olmaz.
İçinde de bereketi mutlaka.
Hiç ne var?
Hı?
Hiç olmaz.
Tabii.
Yani hiç olmasa doğru.
E yine de karttan yine beş milyar para verdim saman parası.
Ne doğrudur.
Doğru abi.
E yemiyorum ki ne yapayım?
Hayvanlar varken düz varsız yani.
Doğru doğru.
otuz, otuz üç, kırk üç milyar verdim yeminen samanı için. Samana daha dokuz milyar borcum var.
Hmm.
Sen başında inek aldın ya, hani hayvan damı yapalım inek al diye. Bu yem su mu, suyu bir kere alır, iki kere alır. Ben başıma geleceğini bilirim.
Şimdi bak, lafıma kızma.
Şimdi ben
Aslında çok iyi olur.
Ben hanıma şundan kızma. Ben size peşin satıp ona büyük inek alacağım.
ya ben hayvan sevsem bu
He, süt ineği.
Sütünü alacağım.
bu anlam ben hayvan yemem.
Şimdi çocuklarıma taktım kahiyi, hiçbir şey almıyorum.
He.
Kahiyi bozdum almıyorum.
Sen hayvan mı alacaksın? Alayım tamam ben sana birini. Allah Allah. Bana yem de alırım, su da alırım. Ben hayvanları seviyorum.
Sen tavukçuluk,
Yani.
Tavuk olabilir mesela.
hayvancılık, hayvancılık, ya iki tane yap, ya iki tane hatta demiyorum sana.
Ya.
Yani işi büyütmek için.
Ha tavuk mu?
Aynen.
Bu büyütmek büyütmek için.
Aynen.
Ha.
Bunlar da büyük. Ye, ye yük yapacaksın, süt mayalayacaksın.
Vallahi sen iyi söylüyorsun. Biz şimdi o evin önünde toprağa atmış olsak, oraya benim dediğim gibi olsa bu on numara olacak. Bir, onun
Ya dört dört ahur yapma kardeşim, önemli değil ya, tahtadan şeyden yap.
Hı.
şey su deposunun altına oraya olur mesela.
Ha, sen ne demek ya?
Ya oraya olmaz.
Kulübe gibi. Evin yanına koku da gelmez.
Benim evde o kadar koku var mı?
Yok.
Yok.
Ama ben bir şey yapmayayım ki ya.
Senin de hayvanı damın temiz, damın.
Yok abi sen
Hayvan damı temiz.
Ben hücüz huçine sürüyorum da hep böyle her tarafını.
He.
şeyin orada var bak. Gün başka yerde de
Video, video
E,
oluyor da.
bitti mi?
Sen temiz
senin evin içi şey nasıl temiz? Hayvanın yeri de öyle.
temiz temiz.
Sen üşenmeden,
Sen
Fırçayı süremiyorum
şey
temizci.
dört beş
etmeden hayvanların yıkıyorsun.
Sen temizcisin.
Hayvanların temiz yanları.
Hiç.
Ondan yeri güzel. Hayvana nefes alabiliyor.
Altı tane şeyi var, penceresi var hayvanlara.
Altı mı?
Tabii canım. Bak tam iyi.
Altı tane, üç tane de üç, üç tane kırdım yani.
Tellemiyorlar da.
Derlemeye bu sene yaz hayvanlar patlıyordu orada.
Öyle mi? Ben görmedim.
Tabii. Üç tane de üst, böyle üstlerden kırdım böyle.
Hmm.
İyi yaptın.
Niye?
Malın canı iyi. Malın canı iyi.
Gülmen de vardı bak.
Çelimeyi. Heh.
on liraya vereyim dedi doğduğunda. Ben kıyamam dedi, veremem dedi.
Ondan mal alınmaz da.
Ha, on liraya verseydi aldıydı.
O malın peşine düşer.
Ona, ona da verseydi, on ikiye de verseydi aldıydı.
Bu gördün.
Kıyamam ben dedi.
Anasından doğmuş tane otuz lira.
Ha.
He he.
Ya tamam da işte.
Niye öyle diyeyim? Bak ben Ayşe şeye gittim. E, Ayşe'ye tane şey etmeye, tane parasına kayıt olmaya.
Hmm.
O şeyin eski bir İsmet'in oğlu var ya orada.
Hmm.
Recep. Dedim ya bu tane kayıt ettirmesek olmaz. Abi dedi para alamam o zaman dedi. Ya bunun parasından olacak.
Hmm. Kaç para dedi para?
beş altı milyar var mı tane parası?
Senelik mi?
Yok lan bir senede işte.
Bir senelik.
Ha. Geldim var hiçbir şey almadım. Kadın vermiyor zaten.
Evet sevgili takipçilerim. Sizlere Allah'a ısmarladık.
İlhan'la çıktım. On taneyi kayıt ettirdim.
Hoşça kalın, dostça kalın. Bizim muhabbetler, boş muhabbetler bitmez. Kusurumuza bakmayın.
Yok.
Ee, aylık aylık yatıyoruz. Neler anlatalım değil mi?
Şey sen şimdi
Videolarımızı beğenmeden geçmeyin.
Otlanmadan.
Bizlerden de sizlere kucak dolusu selam olsun canım.
Ya bir git baksana avuç bir görebilirim, hemen eve gideyim, ne yapayım ya.
Hoşça kalın, dostça kalın.